Sheet metal yani sac metal konusuna, sac levha konusuna girişi göreceğiz. Eğer burada toolbarınız yoksa lütfen şuraya sağ tıklayarak bunu getirin. Sac mantalitesi katıdan biraz daha farklı ve başlangıcı için iki temel mantıktan birini seçmeniz gerekiyor sac oluşturmak için. Ne demek istiyorum? Örnek vereyim size. Gelip düzlemlerden herhangi birini seçiyorum. Mesela top plane 2 izometrikte düz dursun. Ben levhamı seçip saca bir kalınlık verdiğim zaman şu komutla, sacın ilk komutudur zaten. 1 milim, 2 milim herhangi bir kalınlık verebiliyorsunuz. Ya da bir tablodan bu değerleri alabiliyorsunuz, sacın değerlerini. Gelip 2 milim dediğim zaman sacıma bir kalınlık oluşturacaktır bu oluşturduğum profiller içerisinde. Tabii ki bu radyüsü olabilir, delikte olabilir. Ve daha sonra buna flanşlar ekleyerek bükümler vermem gerekiyor. Şuradaki K faktörünü ve bend radyüsü daha sonradan öğreneceğiz bunların ne olduğunu. Bunlar için sadece filmler var. Eğer sacı daha önceden biliyorsanız direkt o filmleri atlayabilirsiniz. Sacı bu şekilde oluşturduktan sonra kenarına eğer bir büküm vereceksek mutlaka edge flange yani saç kenarı flanşı ile yapıyoruz. Bunun için de istediğiniz açıda yatırıp kaldırabiliyorsunuz. Bu bir yöntem. İkinci sac oluşturma yöntemi bahsettiğimse şimdi göreceğiniz sadece çizgiyle oluşan yöntem. Bununla da gelip bir çizgi çiziyorsunuz ve profilinizi, sketch'inizi istediğiniz kalınlıkta, hatta isterseniz bir alttakinin üzerinden ölçü alarak yapabilirsiniz. Bakın şimdi ikisi arasında çok bir fark yok. Sonuçta bunlara ileride açılım al dediğim zaman otomatikman bunların açılımını alıyor zaten. Yani siz gelip bu sacları açabiliyorsunuz. Görüyor musunuz? Aynı şekilde alttakinde de durum aynı. Aç dediğinizde açılacak. Alttaki bundan önce çizildiği için bunu görmüyor tabii açıldığı sırada. Ama demek istediğim şey, sacların açılımını aldığınızda aynı yere varıyorsunuz. Hangi yöntemle çizeceğiniz sizin karar vermeniz gerekiyor. Sacla ilgili alt komutlarla görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.